Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, maalesef dün paylaşacaktım bu normalde çektiğim videoyu. Yani siz izlerken değil, bir önceki günde paylaşacaktım. Ama maalesef arkadaşlar akşam elimle uğraşıyordum, onu kestim. Yani cam falan düştü, yani bildiğiniz kemiğe kadar indi. Aslında dikişlikti ama diktirmedim, yani onun için uğraşıyordum zaten. Yoksa yani normalde ben evde durdurdum kanını ama <laughs> genel anlamda bakılırsa benim haberim falan da yoktu yani camın kırık olduğundan. Cam kırıkmış. Sonrasında ben oynadığım gibi orayla komple üzerime düştü büyük kalıp şeklinde. Hani elimle, yani hem elimle hem bacağımla tutayım derken elime aldığı gibi götürdü. Biraz daha çekmesem herhalde komple parmağı falan kopartacaktı. Baya kötü bir kesikti açık söyleyeyim ama <laughs> yani bir şekilde hallettik. O yüzden de videoyu çekemedim. Aslında var ya, babamı beklerken hani dedim gel dedim gidelim bizim hastaneye dedim, kızlar bizi bekliyor falan. Kızlara haber verdim. Onlar hani çağırdılar, yoksa ona da gitmeyecektim de. Normalde çağırdılar. Ben şeyden korktum, hani sinirlerin falan zarar görmesinden korktum. Oynatamıyorum da tam böyle eklem yerinde. Hemen şöyle bir <laughs> göstereyim. Mükemmel kesmişim yalnız. Özellikle altına atel malzemesi falan koydum ki oynatmamak için. Çünkü tam böyle eklem yerinde. Oynattığım an yara açılıyor diktirmediğim için. Keşke yani bizimkiler diyor diktirseydin ama arkadaşlar dikişle 10 gün falan uğraşıyorum. 10-15 gün civarında. Zaten bugün raporluyum. Normalde nöbet günümdü. Gidemedim. Öyle yani. O yüzden videoyu da çekemedim. Uğraştık. Bir de şimdi size kürden bahsedeceğim. Normalde mükemmel haberlerim vardı. Şimdi arkadaşlar kür malzemelerinin şöyle bir kısmını buraya çıkarttım. Hepsi böyle değil. Daha fazla malzeme var normalde. Diyeceksiniz ki neden kilitli poşetlerde? Çünkü bana da bölme geldi ve ben hepsini 5 pakete böldüm. Diyeceksiniz şimdi neden böyle bir şey yaptın? Yani neden orijinal kutu değil? Çünkü arkadaşlar bu ürünlerin orijinal kutuları çok ama çok pahalı. Ben mesela en basitinden sadece kendime Tolisan'ı alabildim. Metolamin Forte'u almadım. Onun yerine gideceğim şey alacağım. Hobi Aminovit B alacağım. Sonrasında gidip aynı şekilde Metolamin Forte alacağım. Ve bundan sonra sadece iki ürünle devam edeceğim. Ufak tefek diğer ürünler kalacak ama genel anlamda bakıldığında iki ürünle ben devam etmeyi düşünüyorum. Yani benim amacım malzemeleri kaliteli alıp ucuza yani şöyle söyleyeyim, aza indirdim. Ucuz nereden çıktı? Ucuzu mu var? 270 lira bir ilaca verdim. O 100 gramlık ilaca. Gerçekten içim yandı ama değecek bir ürün mü? Evet, değecek bir ürün. Gelince size zaten videosunu çekerim ama genel anlamda bakılırsa ben ürünlerimi kısıtlıyorum arkadaşlar. Aza indiriyorum. Pahalı olmasına rağmen hani az ürünle belli başlı ürünlerle devam edeyim diyorum. Başka da hani çok da fazla zorlamak istemiyorum. Çünkü bu sefer gerçekten o ürünümü kullansam bu ürünümü kullansam bir ton tantana dert oluyor. Ben de size ayrı bir kür seti hazırladım. Yani siz bunu bir ay kullanacaksınız 2 hafta süreyle. Eğer 10 ila 20 kuş arasında, yani genelde bu yaklaşık bir 20 tane falan suluğa yetecek bir kür, onu da söyleyeyim. 20 tane suluğu olan çok rahat bir ay, 1,5 ay sizin kuşlarınızı bu korur. Sonrasında bu ürünlerin bu kadar az olduğuna bakmayın.
Yani gramla falan ayarlandı bunlar. Özel kaşıklar, yani ölçü kaşıklarıyla falan ayarladım. Sonrasında bakıyorum hani ben 1 litre suya ne kadar atıyorum? Üzerine yazan şey nedir? Onlara göre içine koydum. Ve daha az kuşunuz varsa emin olun size 6 aya 8 aya kadar yetecektir. Ve son kullanım tarihleri de kurtarıyor. İçiniz rahat olsun. Bir tek ürünüm eksik kaldı. Karaciğer koruyucu. Onu da gidip alacağım ama dolu yağdı arkadaşlar. İşin yani hani ben izinliyim, raporluyum ya. Dolu da yağar, kıyamet de kopar, yani fırtına da çıkar, neler olur neler yani öyle söyleyeyim. Ama adamın yeri bize yakınmış Allah'tan, 15 dakika mesafede. Dükkana gidip oradan alacağım ürünleri ve seçeceğim. Öyle de güzel bir şey buldum en azından. Benim için de avantajlı. Şimdi dediğim gibi sadece onları ayarlayıp hemen kargolarınızı çıkartacağım. 5 paket sadece ayarlandı. Onun dışında kesinlikle ama kesinlikle daha ürün kalmadı arkadaşlar. Çok ama çok üzgünüm. 5 paket vitamin kürü, vitamin kürü diyorum, özür dilerim. Normal genel koruma kürü. İçine vitaminine kadar var. Öyle söyleyeyim, probiyotiğine kadar her şeyi var. Bütün ürünleri içinde mevcut. Ama dediğim gibi kilitli poşetlerde hem bu gramajı düşürmek, yani desisini düşürmek ürünün size kargo fazla patlamasın diye. Hem de dediğim gibi yani gelirken sıkıntı olmasın. Yani kırılacak şeyleri koymuyorum. Mesela bakın ben ürünleri bu şekilde sarıyorum. Şurada düşmesin. Heh. Mesela bu şekilde sarıyorum. Kilitli poşetlere, özür dilerim havalı poşetleri de sarıyorum. Bu şekilde geliyor ürün ve hiçbir şekilde zarar görmüyor. Akma yapmıyor, yani kırılma yapmıyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Vitaminine kadar mevcut kürün içinde. Şimdi diğer bir durumlara gelecek olursak. Ben buraya bir geleyim. Şimdi bu kızım muhtemelen yumurtladı veya da yumurtlamak üzere, öyle söyleyeyim. Kız yumurtladın mı? Bakayım. Arkadaşlar popoyu görüyorsunuz. Hop, kakayı da yaptı. Yok, daha yumurta yok ama genel anlamda bakıldığında bu kızım benim yumurtlayacak. Çiftleşmeli, hatta yerde bile çiftleştiğini gördüm. Tam şu kısımda çiftleşiyorlardı. Buradaki kızım üçüncü yumurtlayacak. Onun da bilgisini vereyim. Bakayım. Evet, yumurtlamış arkadaşlar. Daha şimdi yumurtladı. Üçüncüyü de bırakmış maşallah. Onu da numaralandırırız. Kendisi yumurtladı, kendisi yatıyor. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorum. Kaydırma falan yapmıyorum. Buradan güzel bir haber. Bu kızım da yumurtlayacak muhtemelen. Daha yuvası boş ama görüyorsunuz bomboş. Bayağı bir talaşları falan atmış. Yani yuvaya falan gidiyor, yatıyor içinde. Genel anlamda dışkı büyümeye başladı. Daha büyümedi tam anlamıyla ama başladı. Şuradaki dışkılardan falan. Tam net belli değil ama mesela şurada bir adet dışkım var. O büyümeye başlamış. Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama şuradaki dışkı.
Yani size bunu gösterme sebebim de şu. Muhabbet kuşu yumurtlayacağı zaman dışkısı gerçekten minimal derecelerde büyümeye başlar ve bunu fark etmeniz gerekir. Hani soruyorsunuz ya benim kuşum yumurtlayacak mı diye. Dışkıya bakarak anlaşılıyor. Hareketlere, poposuna ve geçen anlattığım videodaki şeylere bakarak anlaşılıyor arkadaşlar. Net %100 anlaşılıyor hem de. Burada kızım ne yapıyor hiç bilmiyorum. Oha, yuvayı yamultmuş. Evet, bu da muhtemelen yumurtlayacak ilerleyen günlerde. Yalnız ben bunun popo tüylerini hiç tıraş etmedim şovların. Bakalım neler olacak. Ki boş çıkartır ya. Tıraş etmezsem boş çıkartır. Bunu da bakın bir tane tüyü atmış kanatta. Onun kanadı halen daha öyle bu arada. Hiç ellemedim özellikle. Yeni tüylerin patlak vermesini bekliyorum. Burada Bulut'un dişisi 9. yumurtladı. Ey maşallah, yani gerçekten 9. yumurtladı. Ama şöyle kötü bir şey var. Arkadaşlar ilk yavruyu beslemedi. Yani buna 2 günlük falan beslenmiş, net bir şekilde kendine gelmiş ve yem isteyen bir yavru atacağız. O yavruyu besleyecek. Sonrasında alıp da hani bunu alıştıracağız. İlk zamanlar bunda biraz böyle problem yaşadım. Ne yalan söyleyeyim. Bir tane bakın şurada Japones yumurtası var. İlkini kırmış eşek sıpası. Çünkü kavga ediyorlar. Bunun ilk yavrusu da çıkacak şurada. Yumurtası hemen. Neyse yatsın. Ve güzel haber de bunlardan. Şimdi şöyle kötü bir şey var. Huyu var. Bakın tam şu köşeye dışkılıyor bu. Ve oradan da direkt yere. Yani çok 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 kötü bir huy arkadaşlar. Geliyor direkt buraya dışkılıyor. Bu hoş olmayan bir şey. Ne yalan söyleyeyim. Ama onun dışında diğer dışkılar <laughs> tam olarak ortalanan yere yapmış. Bakın şu taraflara. Burada kızım ikinci yumurtasını bırakacak. Yumurtladı arkadaşlar. Çok şükür. Bakayım. İyi, sıcak. Yalnız şu şeyler, talaşlar çok ortada toplanmış. Bunları böyle biraz kenara aldık. Kızım da yatsın içeride, yumurtlayacak arkadaşlar. Bu gün içerisinde tekrardan yumurtlayacak muhtemelen. Hayırlısı artık. Güzel bir haber daha. O değil de videoyu çekemeyince haliyle haberlerimiz de çoğaldı. Güzel haberlerimiz. Fallov'un ilk yumurta dolu. Bugün mü bakayım, yarın mı? Yok arkadaşlar, yarın. Ancak çünkü ikinci yumurtaya bakın 22'sinde yapmış. Üzerine yazmışım. Bu 20'sinde, 22'sinde, 24'ünde yapacak. Ben 23'ünde çekiyorum videoyu. Ama şu yumurta, şu F1 olan dolu. Ve sıcak şu anda yumurtaları. Kızımın tek sıkıntısı biraz yavruyla alakalı. Umarım sıkıntı yaşatmaz bu kuluçkada bana. Bakıyor bakmasına ama bir süre sonra nedense erken kızışıyor. Sıkıntı da bu. Buradaki benim bebitolarım. Bakayım dışkı büyüme var mı? Yok ama yuvaya girme var. Yuvada yatma var. Her türlü şey var. Ve sağlam bir eş tutma profili mevcut şu an bunlarda. Erkek gerçekten yoğun bir şekilde kur yapıyor kuşa. Hani dişi kuşa. İnşallah bunların da araları Güzel olur. Bakın bunlar da yuvaya falan giriyorlar. Sıkıntısız, problemsiz. Hayırlısı bakalım artık. Ama şunlara çok sevindim. Bunların yumurtalarının dolu olmasına çok sevindim. Rainbow'lar ve Japoneslerin yumurtlama olayı çok iyi. Ya şunun da inşallah bakalım zamanla yumurtası gelecek. Çünkü biliyorsunuz zaten yavru veren bir dişiydi bu bana. Buraya geldiğimde, ha bu arada papağanımız da satılık. Son kalan yavru bebeğimiz satılık. Neden diyeceksiniz, hemen söyleyeyim. Arkadaşlar şurada da bir göstereyim size bir saniye. Şu an onu ayarlıyorum. Debiton burada. Arkadaşlar satmamın tek sebebi ailemden dolayı. Biliyorsunuz burada kuş eğitilmez ama onlar da ilkten papağan istediler. Ama papağan onlara zor geldi. Ben de haliyle nöbetteyim. Çok fazla hani eğitimle falan ilgilenemiyorum. Onlar da dediler ki böyle böyle bize daha ufak bir kuş ayarla. Bunu da satalım diye. Öyle söyleyince haliyle ben de böyle bir karar verdim. Bu arada elektrik gitti. Mükemmel. Bakın elektrikler gitti. LED'ler falan söndü. Neyse önemli değil. Allah'tan gün ışığı var. Hani dediğim gibi bunu da göndereceğim. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Arkadaşlar eğitimi falan var. Şu an elimdeki sargıdan korkuyor. Yoksa gel. Yani kafadan falan inmiyor. Kaçtığında yakalamanız o kadar kolay ki gel. Elimdeki sargıdan korkuyor bakın. Yani ele falan alışık, hiç problem yok. Çünkü sürekli olarak ya sargı denen şey nedir? Hayvan bilmiyor haliyle. Sürekli olarak normal bir şekilde alıştı ama sargıyı görünce haliyle korkuyor. Gel. Gel gel. Tam bir eşek sıpası ya. Ama genel anlamda videolarını paylaştım zaten. Hani her şeyi kanıtlı, eğitimi vesaire. Kardeşim oyun hamuruna çevirdi bunu. Tepeden de bir tane dökülen yeni tüy çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunu da yeni yuvasına gönderip elimde artık hiçbir şekilde sultan bırakmayacağım. %90 erkek. Gerçekten yani konuşma eğitimine falan da başladık. Çift bilezikli. Kendi adıma gördüğünüz gibi çift bilezikli. Ay Yıldız Üretim adına. Hiçbir problem yaşamazsınız. Bakalım artık. Ay ay. Buraya bir gelelim. Burada durumlar ne? Bu kız yumurtlayacak da. Bunun bir kafa tüylerini falan tıraşlamam lazım. Burada kötü bir haber vereyim hemen. Ya ilk yumurtayı kırmış bu salaklar. Neden kırmışlar? Çünkü sürekli olarak kavga ediyor. Erkek dişiyi dövmeye falan çalışıyor. Benim de açık söyleyeyim yani hoşuma gitmeyen bir durum bu. Ben de ne yapacağım hemen? Sahte yumurta koyuyorum altına ama yumurtalarını kaydırıyorum. Erkek tamamıyla artık hani çiftleşmeyi bırakıp dişiyi de dövmeyi bırakınca dişiyi ayıracağım. Pardon özür dilerim, erkeği ayıracağım. Dişiyi de normal tek bir şekilde yuvasına yatırmaya devam edeceğim. Öyle bir planım var şimdilik. Buradaki yuvam boş. Bütün yavruları aldım. Bu dişi tekrardan yumurtlama hazırlığı yapıyor.
Yani yuvayı bir temizleyeceğim işte. En son bayağı bir leş gibi yapmışlardı burayı. Ama dediğim gibi hani burayı bir temizleyeceğiz. Arkadaşlar ben bir de tel alacağım önlerine galiba. Dişinin de ağzındaki şeyi hemen anlatayım size. Kan duruyor ağzında. Neden böyle bir şey var? Çünkü arkadaşlar bir tane yavru var. Jumbo'ların altındaydı. Buraya koydum. Jumbo galiba biraz böyle zarar vermiş ama tek bir yavruya. Nedense bilmiyorum. Tek bir yavruda bir zarar verme durumu olmuş. Hani böyle önceden de vardı ya. Yavruların vücutlarında ufak tefek bir kanamalar oluyordu. Hani zarar verince. Şu anda da aynı o şekilde kızışmaktan kaynaklı diye düşünüyorum şu an için. Çünkü bu sıra bayağı bir bakım yaptık kuşlara. Normalinden çok çok daha fazla bakım yaptık. Muhtemelen bu da biraz böyle kızıştı. Yani hani biraz galiba biz dozunu kaçırdık. Ne yalan söyleyeyim, yani kızıştırma yapmıyoruz aslına bakarsanız. Hani normal sade mama veriyorum ama genel anlamda vitamini, probiyotiği falan filan bayağı bir yüklendim bu sıra. Normal verdiğimden daha sık vermeye başladım. Şu an için mesela suluklardaki vitaminler bitti. Dün koydum. Hemen akşamını alamadım arkadaşlar. Elim kesildiği için akşamını alamadım. Şimdi toplayacağım. Annem yıkayacak artık. İlk defa bu kadar beklettim yani vitamini. Hemen almam lazım aslında onları da. Normalde hani akşam toplayacaktım. Şöyle bir durum oldu. Biliyorsunuz bu kürler falan var. Vitamin isteyenler var. Onları ayarlıyordum. Dedim ki hani malzemeleri aşağıya indirmek yerine geleyim burada hani halledeyim. Hemen masa var nasıl olsa diye. Meğersem buradaki cam da kırıkmış. Annem de benden vitamin istedi. Kendi aşağıdaki şeylere, babamın Hint horozları var biliyorsunuz dövüş için. Onlara istedi. Ben de hani camdan atayım dedim. Açık söyleyeyim, benimkisi de üşengeçlik. Hani olacağı var ya. Geldim buradaki cam açık ya. Hiç uğraşmadım. Gittim oradan hiç üşenmeden perdeyi sıyırdım. Aldım hani ayarlıyorum falan. Vitamini ayarladım. Camı açmamla beraber meğersem cam kırıkmış. Benim haberim yok. O cam kırılmış. Neyden kırıldı bilmiyorum ama muhtemelen cam kilitleri var ya. Onlardan dolayı. Çünkü bizim babam kırmıştı. Benim normal kendi odamın camını bile kırmıştı yani babam. Kilitler var camlarda. Bu hırsız kilitleri falan. Onları takarken matkap çatlatıyor gerdiği için. Muhtemelen ondan kaynaklı olarak buradaki de komple üzerime düştü. Yani akşam açık söyleyeyim onunla uğraştım. Yoksa bayağı bir işim vardı. Buradaki erkeğimi de ayırdım. Ya kızım beni görünce hayırdır sana ya. Bak bak bakışlara bak. Arkadaşlar buradaki erkeğimi ayırmamın sebebi şu. Yavruları dövüyor. Yavruların ölüm sebebini buldum. Erkek. Bu kadar morarmalarının sebebi de erkek. Çünkü neden biliyor musunuz? Derisini kaldırmış hayvanın. Kız çıksana. Gel. Gel. Eşek sıpası seni. Maşallah bakın arkadaşlar bir tanesi Jumbo Japones eşleşmesi. Ötekisi de bunun kendi yavrusu. Ne yapıyorsun? Hayırdır sana? Ne oldu? Tipe bak ya.
Ay yerim ağzını. Bunu koyalım şimdi arkadaşlar biraz böyle geriye. Çünkü bu dişi çok tekin bir dişi değil. Burada erkeğimi buraya aldım bu arada. Yavruları zarar verdiği için. Çünkü dişiyi kıskanıyor ve çiftleşmek istiyor. O yüzden yavruları yok etme planı var. <laughs> Burada da görüyorsunuz kızım yuvada. Yani bakalım birazcık daha bunlar diğerlerine göre sabır istiyorlar. Çünkü tüy durumları var şu anda mevcut olan. Burada maalesef ki dişinin yavrulara zarar verdiğini biliyorum. Ama baba tek başına besleyemeyeceğinden dolayı ayıramıyorum ve kaydıracak takımım yok. Şimdi diyeceksiniz kendim beslediği. Arkadaşlar öyle kolay değil. Tek bir yavruya zarar vermiş. Diğerleri çok şükür Allah'a sıkıntı yok gibi. Hatta ve hatta size kötü bir haber daha vereyim. Bakın şu düne ait bir yuvalık. Bu da bugüne ait bir yuvalık. Dişi asla ve asla malzeme kabul etmiyor yuvada. Yani ben nasıl kabul ettireceğim bilmiyorum. Kızgınlaştığı için yapıyor. Mesela şu yavruyu dövmüş. Bir süreden sonra asla zarar vermiyor ama bir süreye kadar böyle dövmüş ve ben açtığımda bu şekildeydi bu yuvada. Kanını falan durdurdum. Bayağı bir pansuman yaptım ettim. Bakın şu belinin üstünü falan hep ben geçirdim kremle. Yani tek bir seferde toparlattırdık. Antibiyotik krem kullandım. Ama genel anlamda bakıldığında yavruya sağlam bir zarar vermiş. Çok üzüldüm gerçekten ama yani arkadaşlar şu yuvanın haline bakar mısınız? Dişi asla kabul etmiyor. Yani yuvaya asla bir malzemeyi kabul etmiyor ve yavrular da haliyle kakaladığı için yuva böyle leş gibi oluyor. Normalde bunu kabul etmesi lazım ama kızgınlaştığı için komple yuvadan malzemeleri bakın buraya atıyor, şuralara atıyor, buraya atıyor, buralara atıyor. Yani yuvanın içinde var. Bu dişi delirdi. Gerçekten delirdi yani. İlk defa ben bunun böyle bir şey yaptığını görüyorum. Şu bizim Jumbo oğlumuz. Gerçekten Allah'a şükürler olsun gayet iyiler. Yani beslemede falan çok şükür bir problem yoktu. Yani bu yuvada ben içim rahat etmiyor arkadaşlar bunları buraya bırakmaya. Ama ne zaman buraya şey koysam bu yavrular tepe taklak oluyor. Yani hani hemen anne atıyor malzemeyi bakın. Yani sabah saatlerine göre kursakları hiç de fena değil. O değil, benim şu sargı bezi kirlenmesini istiyorum. Bunların ikisi de jumbo. Yani bir tek şuna zarar vermiş. Ne hikmettir bilmiyorum. Bu garibime de niye zarar verdi? Yazık günah ya. Vallahi üzüldüm buna. Pansumanını yapıyorum ama şu an kaydıracağım başka hiçbir yuvalığım yok. Yani çok üzüldüğüm noktalardan biri de bu zaten. Bugün bayağı bir detaylarımız fazla. O nedenle videomuz bir tık daha uzun oluyor. Aha bakın giriyor yine yuvaya. Buraya bir gelelim. Arkadaşlar birkaç tane böyle tüy sorunu kuşumuz oldu. Haberiniz olsun. Şimdi diyeceksiniz tüy sorunu neden dolayı oldu? Arkadaşlar havalandırmadan dolayı. Şuradaki mesela Rainbow'un yuvası, yani Rainbow'un yavrusu Bulut'un yuvasındaydı ve o yuvada ben havalandırmayı tam anlamıyla ayarlayamamıştım ve o mesela şu yuvadaydı. Komple kapalıydı bu yuva. Büyüdükten sonra yani bir anda 30 dereceye falan vurdu. Hatta buranın 35 dereceye kadar çıktığını biliyorum. Sonrasında ben <clears throat> o sırada işte nöbetteydim. Koşturmacam vardı. Gündüzleri burada değildim.
Haliyle de fark edemedim. Ondan dolayı olmuş. Çok üzgünüm ki ama düzeliyor mu? Düzeliyor. Mesela muhtemelen bu yavru falan da geldiği yerde de aynı havalandırma problemini yaşadı. Ablası düzeldi. Kendisini bekliyoruz şu an. Tüylerini toparlıyor. Bulut'un kendi yavrusunda bile oldu yani. O yuvadaydı hatırlarsanız. Sadece Bulut'un yuvasında. Diyeceksiniz neden diğer yuvalarda olmadı? Atlamışım muhtemelen ki çünkü diğer yuvaları açtım. Bulut'un yuvasında yani öyle bir durum yoktu. Bir de onun dişisi biliyorsunuz yavrunun üzerine fazlasıyla yatan bir dişi. Yavruyu çok fazlaca koruyup kollayan bir dişi. Çok fazla yattığı için daha da çok sıcaklatmış olabilir diye düşünüyorum. Evet, burada iki tane yumurtamız var. Ben bu dişiyi şu an kullanıyorum, haberiniz olsun. Yoksa hani erkeğini falan göndereceğim. Ya da biraz yumurtlatıp da mı göndersem ya şu yumurtaları alıp. Olabilir gerçi, yumurtlatıp da gönderebilirim yani, belli olmaz. Hani diyorum yumurtlatayım göndereyim. Erkeğini, dişinin yumurtalarını kaydırırım. Artık hani kafesleri de ona göre düzenlerim diye düşündüm. Bu arada bir çiftleşme yakaladık. Asla durmuyorlardı arkadaşlar. Asla durmuyorlar. Şuna bak. Bulut var ya, Bulut çok fena ya. Sonra neden 9. yumurta geldi? 10. da gelir, 15. de gelir. Şuna bak. Eşek sıpası ya. Vallahi tam bir fırlama. Neyse arkadaşlar, son olarak burayı da bir gösterelim. Sonrasında bir kapatalım ama gösteremiyoruz. Çünkü annemiz yavruları besliyor şu an yuvanın içinde. Bir tane ufak yavru attım. Buradaki iki yavrum da rezervelendi. Sadece şu kaldı. Yani bu da dişi çıkarsa kendime ayıracağım. Erkek çıkarsa verme durumum olabilir. Yani şu iki tane yavrum da zaten büyüdü. Onların ikisi de rezervelendi şu an için. Ayırtıldılar. Bakalım. Onları da göndereceğiz. Annemiz de kapıdan bakıyor. Kapatalım. Bu arada bakın. Yeşil Japoneslerin ve jumboların eşlemesinin yumurtası buraya düşmüş. O yavrumuz da öldü biliyorsunuz. Evet. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Elektriğimiz de gitti zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Haberlerimiz genel anlamda bakıldığında yumurtlayanlar, çiftleşenler, yumurtlayacak olanlar, yumurtalarına yatanlar ve yuva hazırlığı yapanlar olarak gayet güzel ve yumurtaları dolu çıkanlar aynı zamanda. Umarım daha da güzel haberlerle geliriz. Gerçekten ben de yani şu kısımda üretimi bayağı bir istiyorum. Şimdi ben bugün gidebilirsem son bir malzemeyi almaya gideceğim. Gidemezsem de sağlık olsun arkadaşlar. Ertesi güne gidip hemen ondan sonraki güne paketi hazırlayıp çıkışını yapacağım. Belki o gün bile hemen hazırlayabilirim. Yani elimden geldiğince hızlı bir şekilde halletmeye çalışacağım. Erkenden kargolarınızı göndereceğim. Bilginiz olsun. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.